Onun o tel, tel saçlarını böyle dolayacaktım elime. Yüzünü rende gibi yere Ay. böyle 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 rendeleyecektim Siz o yüzünü? Yeter artık tamam sus. Ya, ya anlamıyorum ya. Nasıl, bunlar nasıl utanmaz insanlar? Nasıl, nasıl bir şeyler yani? Ay bunlar dün ölmüşler haberleri yok. Kalpsizler, ruhsuzlar, zombi gibi bir şeyler. Böyle bunların bu, alacaksın kazı, batıracaksın. Dünyayı istilalarından kurtaracaksın. Vallahi sevaba girer. siz kimsiniz ya? Siz kimsiniz? Nesiniz? Benim kızım pırıl pırıl tertemiz ışık saçıyor etrafına ışık. Biz sizin aranızda yapamayız. Kiriniz, pasınız bulaşır. Ben Fettah'ı arıyorum. Toplasın, pılısını, pırtısını. Ya onları mı kaldık biz Suzi ya? Ya tamam sen bana bir gülüzer versene. Ya ver iki çift laf edeceğim işte ver. Alo Gülü. Ya evet üzülme diyeceğim sana ya. Ne diyeceğim başka kızım? Ya senin gözünden akan yaşa kurban olsun onlar. Bırak biz kendi yağımızla kavruluruz. Yemiştim sepetçi çiftliğini ya. Bırak sepet havası tamam. İsterseniz hemen gideriz bak Gülay'a. E. Vallahi saniyesinde durmayız. Hadi bitti gitti Gülizar tamam. Fetha, Hayırdır biten mi? Sepeçi çiftliği. Yarın gidiyoruz biz. Kim gidiyor? Biz gidiyoruz abi. Ben Suzi Gülizar. kabus gördüğün geceleri düşün. Bütün gece beni beklerdi. Sabaha karşı eve döndüğümde o hemen eteğimin altına sımsıkı sarılırdım bana. <laughs> Alırdım seni koynumu uyuturdum. Bu birkaç ayda kabusmuş bize. Ben artık uyandım sizin. Hem çok pis uyandım. Ya ben ne kadar salakmışım ya. Ben harbi salakmışım sizin. Bir için her şeyin gerçekten değişeceğine inandım. Sen kimsin de kendini yazgıdan büyük sanıyorsun aptal Gülizar? Hepsi senin bana izlettiğin o filmler yüzünden. İzlediklerimi dinlediklerime o kadar inandım ki. Hep böyle Yeşilçam filmlerindeki gibi İyi, güzel, mutlu sonunda biteceğini sandım her şey. Keşke elimden bir şey gelsin. Ama bazılarımız işte böyle kadersiz doğuyoruz. Ama neyse ki yalnız değiliz. Benim gülüm var. Senin de Suzy. Geldi seninki. Duydu herhalde. Söyle, gitsin. Emin misin? Belki de onu son kez göreceksin. Veda etmeyecek misin ha? En azından kalp ağrısının hatırına. Kalp ağrısına veda edilir mi hiç? O hep benimle gelecek. Yok söyle, gitsin. Bayter'in de da aklını daha fazla karıştırmayalım. Gülizar seninle konuşmak istemiyordu. <laughs> gitmez kız kapıya yapışır tutkal gibi. Ya eser etlidir Gülizar da delidir de şimdi o ortalığı ayağa kaldırır manyaktır da yani. Ya değmez de kapılarda beklemeye değmez Gülizar için de. Ya bir şey değişti ne dersen de. Tamam. Suzan Hanım iyi akşamlar. Ben Gülizar'la konuşacaktım. Gülizar yok. Nasıl yok? Şimdi odaya geçti gördüm. Gülizar sana yok. Suzan Hanım benim Gülizar'la konuşmam gerekiyor. Hanım hanım bırak Suzi'de. O kadar emeğin geçti bize. Bizden sayılırsın. Belli iyi bir insansın. Bize destek oldun. Arkadaşlık yaptın. Allah senden razı olsun. Sen, annen, dualarımda olacaksın. Ama yok Murat, Gülizar seni görmek istemiyor. Biz de yarın pılımızı pırtımızı toplayıp buradan gidiyoruz. Bitti. Bakın, Gülizar sonradan pişman olacağı kararlar alıyor. Eğer onunla konuşabilirsem iyi gelecek. Gelmez. Sen ona hiç iyi gelmez. O çok net. Bak, sakın yanlış anlama. Yani başka bir zamanda, başka bir yerde karşılaşmış olsaydınız... ...birbirinizin hayatının aşkı olurdunuz. Emin ol. Ama... ...olmaz Murat. Gülizar seni görmek istemiyor. Tamam ya, benim kızım da böyle esereklidir lafını sözünü bilmez, dandun konuşur eder falan filan ama hain değildir. Kardeşinin sevdiğine dönüp bakmaz. Sakın biz arkadaşız deme. Yemezler. Siz giderken ben dönüyordum. <laughs> Bacak kadar bir çocuk bile sizi yan yana görse hemen teşhisi koyar. Gülizar'ın canını çok yaktılar. Sen de tuz biber ekme, ha? <laughs> Bazı şeyler zor bulunuyor. Ve ben bunu yeni anladım. Ve Gülizar gibi birisi... ...bir daha karşıma çıkmayacak... ...bunu çok iyi biliyorum. Hani dediniz ya... ...başka bir zaman... ...başka bir yerde... karşılaşsaydınız diye. Ben keşke deyip... Hüzünlü şarkılarda bahtıma yanacak değilim Suzan. Yanarken yakacağım da diyorsun. Ne yapalım? Aşkın adaleti kazansın. I